Işı, ışığı almadın değil mi Oğuz?
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu sefer de akşam suyuna geldik. Oğuz verdi gazı, verdi gazı, dedi ki büyük balık alacağız, sinarit alacağız, kuzu alacağız. Bakalım, canlı yem tutmaya geldik. Oğuz hemen bak indirdi oltayı. Aldın mı bir şey ya? Sallanıyor sanki.
Daha bir şey yok. Daha şu an salla salla yapıyorum.
Ekrem abi takımı ayarlıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ekrem abi ne yapacağız bu akşam?
Hocam inşallah turna alırsak içinden geçeceğiz.
Haydi inşallah bakalım. Oğuz'um senin içinden ne geçiyor?
Vallahi benim de bugün inşallah bir tane dev kuzu geçiyor.
Hani bir defa hatırlıyor musun? Gelmiştik. beş, dört parça kuzu, bir girida, bir mırrı, bir gelincik almıştık.
Aynen almıştık.
Hatırlıyor musun?
Hep beraber almıştık. Valla benim içimden de bir sinarit geçiyor. Bakalım. Ölü yemimiz var. Canlı yem arıyoruz. Tutarsak onları da deneyeceğiz. İnşallah ee, bu akşam güzel geçsin diyelim. Bize rast gelsin. İndiren alır.
altmış yüz kırk ne kolyoz çekiyoruz bak. <laughs>
Bak bak kolyoza bak ya, çok büyük vallahi.
Ha, aldım.
Aldı be. İşte bu be. Var ol be Ekrem abi.
Oo, sarı turna aldım.
Sarı turna.
Allah Allah, şurada.
Ekrem abi göster göster abi.
Sarı turna aldım burada.
Göster abi şöyle. Şöyle çok güzel bir turna aldık arkadaşlar.
Oğuz'um sana da bir cik verelim. <laughs>
Canlı yayında hem de Ekrem abi.
Dur, dur.
Süper. Arkadaşlar bu iş olacak gibi bugün.
Bir turna, bir kuzu hocam.
Haydi inşallah. Hop. Oğuz sen ne yapıyorsun Oğuz?
Alacağım alacağım. Benim az kaldı.
Ne, zam ne zaman Oğuz? Ben Ekrem abideyim. Kamera sürekli Ekrem abide. Balığı kimin alacağı belli.
Bak şimdi aksiyon yapıyorum şöyle.
Arkadaşlar sağımızda solumuzda sürekli oynuyor balık. Oğuz her zamanki gibi zero.
Hı.
Ekrem abi her zamanki gibi skor üstüne skor üretiyor. Evet, Ekrem abi bir sarı turna daha aldı arkadaşlar. Bu sefer de pembesiyle. Ekrem abi yapıyorsun bu sporu.
Evet hocam. Yemlikler benden, büyükler sizden.
Haydi inşallah. Aldın mı Oğuz? Vay en sonunda be.
Direkt yukarıda, en yukarıda vuruyorlar.
Oğuz skora bir katkı yapıyor evet sayın seyirciler.
Geliyorum. İlk önce analiz yapalım.
Vurdu, gol oldu. Çok sıkma lan, öldüreceğim balığı.
Ölmez ölmez. Şey direkt yukarıda zıpladı burada.
Ekrem abiden de yine bir skor katkısı. Oo maşallah maşallah. Hop içeri düştü.
İçeri düştü. <laughs>
Güzel.
Gel bakayım. Evet, atıyoruz livarımıza. Kımıl kımıllar. Kımıl kımıl. Oğuz, kamerayı kapatamıyorum bak senin yüzünden. Hadi geldiler. Evet, evet.
Ayağım bastı geldi.
Evet, vuracak az sonra. Buradalar.
Hadi oğlum hadi.
Teknenin altı Jurassic Park gibi oldu. Oğuz aldım diyor.
Güzel bir su.
Kolyoz mu ne o? Kolyoz. Hop. Tral.
Tral! Sırtından ama çizgili.
Vay, tral işte, tamam, tral yavrusu.
Aa, çok güzel çizgilerini ilk defa gördüm, mavi.
Daha yavru.
Göster kameraya Oğuz. Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Bebek.
Baby bir tral. Ne yapıyoruz?
Salıyoruz tabii ki. Hoppa.
Hop.
Hop kayboldu.
Gitti. Güzel. Tebrikler Oğuz.
Rast gelsin hepimize.
Aldım hocam.
İşte budur.
İşte budur.
Hop aldım.
İşte budur. Oo, işte budur duble.
Aynı anda.
Du Hop.
Ha bıraktı. Ha geliyor.
Tamam, güzel. Ekrem abininki harika. Oğuz. Seninkini de görelim. Kolyoz.
Oo.
Güzel bir kolyoz.
Harika.
Çeşit çeşit arkadaşlar. Çeşit çeşit yemlikler.
Oo, buraya geldiler.
Arkadaşlar. Kolyozlar var. Sarı turnalar var. Şunlara bakın. Abi yetmez mi bu kadar yemlik?
Yeter yeter hocam. Elimde kaldı.
Hop.
<laughs> Çakal elimde kaldı.